Fero'nun Uçuş Macerası. Bir sabah Fero parkta gezintiye çıkarken gökyüzünde süzülen büyük bir uçak gördü. Uçak rüzgarla birlikte o kadar hızlı gidiyordu ki Fero onun peşinden bakarken gözleri büyüdü. "Vay, bu ne kadar büyük ve hızlı," diye mırıldandı. Bir anda kafasında büyük bir fikir belirdi. Ben de pilot olmalıyım. Fero, parktaki arkadaşları Adoş ve Atom'u bulmak için hızla yürümeye başladı. "Hadi bakalım, onlara da uçak yapmayı öğretmeliyim," dedi kendi kendine. Adoş, parkta bir köşede saklambaç oynarken Fero'yu gördü. Fero hemen ona koşarak yaklaştı ve heyecanla anlatmaya başladı. "Adoş, ben uçak kullanmayı öğrenmeye karar verdim. Bunu birlikte yapmalıyız. Uçmak çok eğlenceli olacak." Adoş biraz şaşırmıştı. Ama Fero, uçmak çok zor değil mi? Biz daha küçük çocuklarız," diye sordu. Fero gülümsedi ve başını sallayarak, "Hayır Adoş, uçmak cesaret ister ama hep birlikte çalışarak harika bir uçak yapabiliriz. Hadi gel sana göstereyim," dedi. O sırada Atom elinde oyuncak arabalarıyla parka geldi. Fero hemen ona da seslendi. "Atom, sen de bizimle gel, uçağımızı yapacağız." Atom oyuncak arabalarını bırakıp Fero'nun yanına geldi. "Ne? Uçak yapmak mı? Ben de katılmak istiyorum," dedi. Fero, "Hadi birlikte bir uçak yapalım. Hem de çok özel bir uçak," dedi ve ardından parkta etrafa bakarak en iyi malzemeleri toplamaya başladı. Karton kutular, eski bir sandalye, renkli ipler ve birkaç eski yastık buldu. "İşte bu malzemelerle harika bir uçak yapacağız," diye bağırdı. Adoş kutuları düzenlemeye başladı. Kanatlar burada, gövde burada, motor burada, diyerek adım adım uçağı inşa etmeye koyuldu. Atom, "Ben de tekerlekleri yaparım," dedi ve birkaç yuvarlak taşla tekerlekleri yerleştirdi. Fero, "Şimdi kokpiti yapmalıyız," diyerek eski bir şapkayı pilot şapkası olarak taktı. Bir süre sonra büyük bir heyecanla Fero'nun hayalindeki uçak ortaya çıkmıştı. Renkli iplerden yapılmış kanatlar, eski bir yastıkla yapılmış bir gövde ve karton kutudan yapılmış bir kokpit. Her şey mükemmeldi.
Fero uçağının başına geçti ve pilot şapkasını takarak "Haydi bakalım, uçuşa hazırız," dedi. Adoş ve Atom biraz tedirgin olmuş olsalar da Fero'nun heyecanını görünce cesaret buldular. Onunla birlikte uçağa bindiler. "Ben yardımcı pilotum," dedi Adoş yanına otururken. "Bütün motorları ben kontrol ederim," diyerek Atom da uçağın motorunu çalıştırmaya başladı. Fero kokpitte otururken gözlerini gökyüzüne çevirdi ve derin bir nefes aldı. "Hazır mısınız arkadaşlar? Yükseliyoruz!" diye bağırarak uçağın motorunu çalıştırmaya başladı. Uçak yükseldi, yükseldi ve yükseldi. Tabii ki bu sadece hayal gücünün bir parçasıydı. Ancak çocuklar kendilerini gerçekten gökyüzünde uçuyormuş gibi hissettiler. "İşte gökyüzündeyiz. Hadi bakalım bu parkı havadan görelim." Adoş biraz korkmuştu. Ancak Fero'nun yanında olmak ona cesaret verdi. "Evet evet, bu çok eğlenceli," diyerek gökyüzünde süzüldüklerini hayal ettiler. Atom da "Motor çok güçlü, uçuyoruz," diyerek uçağın motor sesini taklit etti. Bir süre gökyüzünde dolaştılar. Fero, "Şimdi tur atıyoruz," diyerek uçağı parkın etrafında birkaç kez döndürdü. Uçak çimenlerin üzerinde süzülüyordu ve çocuklar gülerek birbirlerine bakıyorlardı. Fero, "Uçmak çok eğlenceli. Adoş, Atom, eğer birlikte çalışırsak gökyüzünde bile uçarız," dedi. Adoş ve Atom, "Evet, harika bir pilot olacaksın Fero," dediler. Bir süre sonra Fero uçağını yavaşça yere indirdi. "İniş yapıyoruz," diye bağırarak uçağını yavaşça parka park etti. Fero, "İşte gördünüz mü? Biz de gökyüzünde uçtuk," diyerek gülümsedi. "Fero, bu harikaydı. Ben de pilot olacağım," dedi Adoş ve Fero'ya sarıldı. Atom da "Motoru çok iyi çalıştırdım değil mi?" diye sordu. Fero, "Evet evet, harika çalıştırdın. Seninle bir sonraki uçuşumuzda yardımcı pilot olabilirsin," diyerek ona gülümsedi. O günden sonra parkta her çocuk pilot Fero'ya büyük saygı göstermeye başladı. Fero sadece uçak yapmayı değil, arkadaşlarıyla birlikte hayal kurmanın ve paylaşmanın ne kadar değerli olduğunu öğrenmişti. Ve her zaman uçmak için cesaret gerekir ama birlikte her şey mümkün diyerek arkadaşlarına ilham verdi.